Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'te ım, yepyeni bir city inceleyeceğiz. City, city. Yani yeni bir city map gelmiş. Ee, e, yani şehir gibi bir şey. Ee, Los Santos'un şehri yani yani G T A beşin şehri bu. Burada elimize cam çıktı. Ee, gördüğünüz gibi evet. Burada e, normal böyle şeyler, e, camlar falan var. Görüyorsunuz burada tekneler açık. Burada arkadaşlar e, Minecraft olan daha iyi çünkü Minecraft olarak için görebiliyoruz. Yani normal oyununda hiç göremiyoruz yani. Merdivenler var. Otopark yerini unutmuşlar galiba. Otopark yeri nerede? Yok galiba otopark yeri. Bu neymiş? Heh, bunu bilenler vardı zaten. Şeyde var. Ee, hani Vespucci Beach'in şeyinde var. Otobüs durağı da var burada. Mesela otobüs durağı böyle. Hop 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 hop. Ee, ondan sonra oha. O ne lan? Abicim. Abicim beş lira. Dilenci oldu. beş lira ver lan. beş lira ver. Dilenciyim ben. Abi beş lira. Abi beş lira. Abi beş lira. Abi beş lira. Abi beş, elimde bir tek bunlar var abi. Abi bir tek elimde bunlar. Cam zaten vardı. Abi. Abi beş lira. Abi, öldü lan. Neyse. Ee, şimdi Michael'ın evini arayalım. Bul- bulabilirsek. Ee, şimdi bakalım bakalım. Michael'ın evi. Bir sürü otel var ya. Uuu. Abi çok gerçekçi. Michael'ın evini boş ver abi. Çok gerçekçi. Abi bence biz buraların çatılarını inceleyelim. Baksana abi, buranın farklı. Buranın çatısı parkur mu yapsak lan burada? Burada çok bir parkur yapılır. Buradan geçilebiliyor zaten.
Of, havalandırma. Abi. Çatıları çok güzel yapmışlar. Vallahi hayran, hayran. Hayran kaldım. Hayran kaldım. Hayranım. Sevdim işte. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi köprü. Yani mesela anlamayanlar için çok değişmiş. Aa, köprü, köprü gibi değildi. Şöyle şuralar falan var. Böyle inceldi. İnceldi. Buradan atlıyoruz. Bir yere atlıyoruz. Şimdi gelelim en güzel yere. Fıtra. Arkadaşlar e, ben buraya G T A beşin modu olarak e, girdim. Yani buraya giriliyor mu onu bilmiyorum. Çünkü ben de girilmiyordu. Belki sizde giriliyordu. Belki sizde yani giriliyordur belki. Siz, e, sizin orada. Buraya giriliyor mu? Camı kırarak bozarak falan girmek istemiyorum da. Geliyor mu? Hı, tamam. Evet. Buraya hiç girmedim. Ve girdim. Ama güzelmiş. Vallahi gerçekçi yapmışlar arkadaşlar Los Santos'u. Ee, dilenciliğimizi de yaptık. Burada umarım başka yaratıklar da vardır. Dilencilik yapmak istiyorum onlara da. Lan. Abi bu kafalı sen git. Heh, burası da köprünün altı galiba. O ne lan? Tövbe, oha. Ne yapıyorsunuz lan siz? Tövbe tövbe. Ne yapıyorsunuz oğlum, tövbe tövbe. Tövbe station, ne yapıyorsunuz? Geberin lan. Oha, gebermedi. Oha. Gebersene lan. Ortağına zaten şey yapacağım. Nerede lan iskelet? Abi beş lira abi. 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 Abi beş lira. Abi beş lira abi. Abi beş lira abi. Abi beş lira. beş. beş. beş lira değil. iki lira değil, iki kemik verdi. Diğeri de diğeri de iki ok verdi. Vay be. Vallahi hayranım size. Vallahi sevdim sizi.
Para yerine eşya veriyorlar ya. Para yerine ok ve kemik veriyorlar. E, yaratık işte, ne anlar? Devices, cases, earphones. Market burası da. Telefon marketi girdim. Aa, bu normal insan gibi. Ne haber dostum? İyi mi? Hadi gel dans edelim. Mama mama mama. Oo, senin gözlerin niye siyah? Agu ku ku ku. Neyse arkadaşlar. Ee, örümcek var burada. Vardı. Gitti ama. Nereye kayboldu? Nereye kaybolduğunu örümceğim benim. Neyse, bir yere kaybolmuştur. Wi-Fi yani İskender'i de şimdi bağlıyorlar. Evet, Sion neresiymiş? Bacaları harikaymış. Ha, bacalı tüyden. Oha. Oha. Çok güzel. Vallahi çok. Dalga geçmek için söylemiyorum ama yani güzel abi ya. Bomboş, neden bomboş orasını anlamadım. Bomboş olmasını hiç anlamadım. Fast and Twitter. Fast and Furious. Lan kardeşim. Kardeşim. Kardeşim yolda durma, araba falan. Anne araba falan çarpılsın. Çarpıl. Çarpılacaksın, dur. Nerede? Bir tane araba seçeyim. Ya dark olsun ya. Oh oh. Sağ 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 sağ. Sola. Sola git. Lan gitme, gel. Çarpıl. Çarpıldı lan. Geber lan, geber.
Hmm. Oha, gold e, şeylim. Neyse arkadaşlar, e, dokuz dakika geçmiş. on olana kadar bir böyle bir e, konuşalım. Yani arkadaşlar güzel olmuş. Yani, yani şurasını da güzel yapmışlar. Buraya hiç bakmıyorum. Neyse. Arkadaşlar yani ben en çok burayı sevdim. Yani tekne olan yere sevdim. Tekne olan yere çok güzel. Ee, çok güzel tekneler var. Bir de burayı sevdim. Arkadaşlar bacaları çok sevdim. Arkadaşlar bacaları çok güzel benzetmişler ama e, yani bu hiç benzememiş. Çünkü burası baca değil. Ee, yani varmış arkadaşlar. Pardon, özür, özür. Özür dilerim, varmış bacaları e, ayrı bir yerde ama hepsi. Yani en yüksek olan yerde bunun ikisi arkadaşlar. İkisi çok güzel olmuş. Yani buradan insan intihar eder. Gidince intihar eder bildiğin. Ee, arkadaşlar yani burası burası arkadaşlar da güzel olmuş. Ee, ama şurada bir şey kaçırmışlar. Ee, fazla yaratık eklemişler ve bu da kötü olmuş. Neyse bugün de bu kadar. Abone olmayı, like atmayı, paylaşmayı, yorum atmayı kesinlikle kesinlikle unutmayın. Hoşça